Herkese tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Build Battle oynuyoruz. Yanımda da her zaman gibi Kürşat var da beyin teması çıktı. Şimdi aklıma hiçbir şey gelmiyor. Bakalım bir şeyler yapacağım.
Dur. Benim aklıma çok göz boyama ama güzel bir şey geldi.
Abi aynısını mı acaba yapıyoruz bilmiyorum ama benim bir hemen telefondan referans bakmam lazım.
Al işte adam referans baksın, biz burada kendimiz yapalım.
Oğlum ben de kendim yapacağım. Yapacağım şeye bakmam lazım. Tamam.
Büyük ihtimal aynı şeyi yapacağız ha.
Olursa çok şey olur he.
Arkadaşlar eğer öyle olursa video dışında vallahi anlaşmadık yani.
Abi zaten beyin çıkacak. Hani beyin çıkarsa kesinlikle bunu yapıyoruz. Ama beyin çıkarsa hani.
Ha aynen. Beyin çıkarsa başkası olmaz.
Şey yapmışız değil mi? Beyin çıkana kadar sabaha kadar böyle. Abi beyin çıkmadı yine oyun. Abi beyin gelmedi yine.
Hadi bakalım.
Abi bu sefer oylamada beyin var ama seçilmedi, çık. Böyle şizofren şizofren hareketler.
Şizofreni hastaları. Hypixel bizi banlar herhalde o kadar da.
Vallahi yeter artık, girmeyin.
Girip girip çıkmayın la.
Oynayacaksanız oynayın.
Oynamayacaksanız da. Siktirin gidin hacı. <laughs>
Hacı.
Hacı Dello.
Benim beynim senin beynini döver.
Oo.
Benim beynim senin beynini döver ne?
Yani şöyle karma karışık bir şeydir hacı. Aynen. Hadi şimdi. Bak şimdi.
Yere bir supurs yapalım hacı. Arkadaşlar çok böyle şey bir şey yapacağım. Ha, acayip göz boyama. Normalde hiç sevmem böyle göz boyamayı ama beyin teması yani, ne yapayım.
Ben büyük ihtimal aynı şey. Çok büyük ihtimal hatta.
Şunlar şey olsun.
Hatta böyle diyeceğiz ki aa bu bizim yapı.
Ha abi benim nasıl falan derken şey.
Aa seninmiş. Ama hızlı olmam lazım onun için. Şu beyni bitireyim. Heh. Hacı. Şimdi bak. Alıyorsun. Hatta dur lan bununla yapayım. Ha dur. Bunu ver. Bunu ver. Bunu ver. Bunu ver. Ha.
Hı.
Çok hızlı yapmam lazım. Çok hızlı yapmam lazım.
Tamam lan, böyle bizi de panik yapıyorsun.
1,5 dakika kaldı.
Tamam lan, yetişir yetişir, sıkıntı yok. Tabii seninki yetişir mi bilmiyorum da benimki yani bitti. Sayılır.
Ah, senin kafa rahat.
Bu şey mi, gri mi beyaz mı ya? Beyaz galiba ya.
Beyaz beyaz beyaz.
Abi o kadar artık şey ki anladı ki galiba herif.
Hay.
Çok göz boyama oldu ya.
Öyle öyle.
Kapak fotoğrafına ne yapacağımı biliyorum ya. Aklımda böyle direkt 2015 kapak fotoğrafları canlandı.
Abi. Ah. Bitmeyecek.
Tamam, ben bir şunun üstünü kapadım mı? Şöyle kapak şekli.
Senin kafa rahat. Senin kafa rahat. Dur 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 dur. Hacı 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 hacı.
Hacı.
Ya bitiremeyeceğim. Hayır.
Tamam, kapak simetrik oldu değil mi ama? Oldu oldu. Tamam. Ya bunu da tanımay...
Tamam.
Buna da mesela... Bundan mesela ban yemem umarım ya.
Abi bu ne ya?
Abi. Ya şimdi şu an süper poop vermeyeyim, ne yapayım ben. Tamam ben göz boyadım ama yaratıcı bir şeydi benimki ya.
Aynen ya. Ya bunu mu yaptın?
Abi beyinden ev olmuş. Hadi pup diğerinden daha en azından emek var. Abi nasıl? Arkaya bak lan, arkaya.
Ha. Tamam, Legendary.
Aynısı olmamış galiba.
Yok, olmamış.
Benim aklıma Einstein geldi. Hadi buna da şey meh ya, 3 tuşum da çalışmıyor. C ile 3 çalışmıyor. Abi bu beyin, bunu anladım da. Burada G yazıyor. Bu ne?
Bu ne?
Ya süper futbol, geç şuna.
Vallahi ya. Ya benimki tam bitmedi, hızlı bittiği için ama. Bekle.
Meh ya, okey gitme diyelim. Şöyle baktım okey mi dedim, yok.
Aha.
Aa zombi.
Ay, zombiler ne yer?
Güzel mantıkmış.
Beyin yer.
Hadi legendary.
Oo.
Bak fark etmedi. Kaç. Kaç fark etmedi.
Bu ne abi ya?
Bu ne lan? Abi adamın beyni açılmış abi.
Beyni açın.
Hadi meh, tamam bu da meh.
Bir de beyin bu kadar. Beyin bu kadar ya. Abi beyni niye?
Bu da bir şey koymuş. Tamam meh. Ben Einstein'ın beynini yaptım. Benimki farklı. Abi beyinde niye göz... Şu kaş göz olmasa okey vereceğim biliyor musun?
Vallahi bu ne ya?
Beyin çünkü fena değil. Abi herkese meh. Bugün meh günüm ya.
Of, meh günü. Meh günü, meh günü.
Buna pup.
Oh. Direkt gözlerim kanıyor ya, bu ne?
Şimdi diyeceğiz seninki çok mu daha güzeldi bilmiyorum. Bence daha iyiydi de yani. Benim de zaten çok öyle bir iddiam yok. Ben süper çizerim, şunu yaparım, bunu yaparım diye de abi beyine hiç benzemiyor bu ya. Oo sen üçüncüsün.
Abi. Oo abi ikimiz de ilk üçü aldık.
Oo muhteşem oldu. Ama senin altında aynı biri daha Timotay diye biri, onunla üçüncülüğü paylaşıyorsun. Olsun, sıkıntı yok.
Üçüncüyüm, üçüncüyüm, sıkıntı yok.
Çok güzel başlamadı mı?
Arkadaşlar birimiz birinci, birimiz üçüncü olduk. İlk üçü kaptık. Şimdi.
Crocodile, Tennis, Moon, Goose.
Ay hepsi bok gibi ya. Bu ne? Timsah olsun bari.
Aynen Crocodile olsun bari.
Timsahı da nasıl çizeceğimi bilmiyorum da. Ay.
Abi Crocodile önde değil miydi? Ne ara oldu?
Ya benim muhteşem ay yapısı hatırlıyor musun abi?
Hangisiydi lan? Tam hatırlayamadım.
Videosuz böyle yukarı yuvarlak çizdim böyle.
Ha doğru. Aa, Wool'dan mı yapsam diye kararsız kaldım.
Bu iyi ya.
Wool'dan yapayım ya. Abi grey değil. Çık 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 çık. Şimdi aynı abi, aynı nasıl yapayım? Ey cemaati müslimin ya.
Ay ay kare bir şey yani. Ay dedi yani Minecraft'ta.
Bari. E gerçekteki ne resmet madem oğlum.
Ya onda aynı bokun yuvarlağı olacak.
Aynı bokun yuvarlağı.
Neyse çok itiraz etmeyelim.
Çok itiraz edenin ayağına bok bulaşır.
Heh. Güzel olacak arkadaşlar bu. Allah.
Bakın şimdi. Heh.
Abi sıkıntı var bunda da, şu köşeler mi acaba? Yo. Şöyle olsa. Aynen. Aynen tamam. Bir tık daha.
Ya da şöyle yapalım ya.
Bir de şöyle tekstür ekleyelim. 3 boyutlu olsun.
Tekstür. Yapıya odaklandım arkadaşlar.
Şimdi şurası şöyle uzun olsun hemen. C basmıyor, delireceğim bak ben bu klavyeyle. Şundan şöyle yapalım. Bu olsun, bu olsun, bu olsun. Tamam. Yanlarında da şöyle Stone'u alalım. Tamamdır.
Heh.
Mesela şuraya bir tane yakışır. Bir tane önüne koyalım. Subliminal mesaj olsun.
Aha. Bu da şu da göz boyama olsun arkadaşlar, yani ne diyeyim.
Ay yaptık ama bunu unuttuk. Bunu unuttuk, hemen hemen hemen. Şunu al. Diyorsun hemen. Ben bu arada bir parlaklığı açayım sizin için. Brightness, brightness, bright.
Dur ya, bu olmadı, bu olmadı. Bu olmadı, yakışmadı.
Yakışmadı.
<clears throat> Şu ayın şeylerini yapalım. Biliyorsunuz. Ay bizi nice meteorlardan koruyor.
Nice.
Nice. Ya hadi böyle ne bileyim halkalı bir gezegen çıksa yapması hoş olabilir de. Ay.
Benimki tatlı oldu ya. Biraz önceki yapıma benzedi ama şeydeki. Video dışındaki. Tamam. Tatlı ya. Zaten önceki yapımdan ilham alarak hiç çizdim. Yoksa aklıma bir şey gelmezdi de.
Evet.
He. Şöyle olsa. Yok, böyle daha iyi. Tamam ya, ellemeyeceğim artık. Anam babam şey. Millet ne çirkin yapmış. Aa, bu neymiş lan?
Lan gece. Ha, aynen aynen.
Katkodenes çot.
Bu ne lan?
Ya da pup ya.
Ayı çok kötü olmuş. Benimki daha güzel. Ana. Da ay şu yani arkadaşlar.
Yok ya.
Aya puan veriyorum.
Süper.
Bir de ay burada mı durur amık?
Ha ana tatlı konseptmiş.
Oha. Fena değil.
Okey.
Fena değil. Aynen, okey okey.
Of.
Of.
Ya şu Legendary geldiyse belli zaten, tamam sıçtık.
Kazanan belli.
İkinciliğe üçüncülüğe oynayacağız da abi. Bu ne? Ayın karanlık yüzü şey yüzü muhabbetim. Abi altından tuttuğun destek bloklarını kıraydın o.
Vallahi ya.
Hayalet sandım ya şuradan bakınca. Buradan hayalet. Buradan creeper yüzü oğlum. Hadi Legendary hadi.
Abi adam reporta çekti.
Hayır reporta çektim de Legendary'den sonra çektim. De abi bu ne ya?
Ya piksel art. Bunu ben de yapardım. Bu güzel olmuş ama.
Ya.
Arkadan kek. Yani. İyi iyi legendary.
Oradan çok bakmıyorsunuz. Abi bu ne yapmış ya?
Bu ne lan?
Abi ayı bir boka benzemiyor biliyor musun?
Ya.
Ya bunu yaptığım için belki de hani belki izlenirse video linç bile yiyebilirim de ya abi ayı bir boka benzemiyor ya.
Yo yo, ben buna biraz şey verdim. Da bu ne?
Beyin biteli çok oldu. Abi.
Abi bu ne? Abi report.
Vallahi bu
Madem beni reportladılar, ben de otoboku reportlayacağım ama. Bunu da reportluyorum.
ayın üstüne işiyor bu zaten, reportla bunu.
Herkesi reportlayacağım.
Üçüncü oldum lan. Ama bu belliydi ya.
Oo.
Ya bunun adamı güzel bak, adamına lafım yok da. Abi ayı aya benzemiyor. Çok böyle ne bileyim değişik.
Ya ben bunu nasıl kendi yapmış olabilir ki? Bunda bence bir oto boyama.
Yo gördüm yaparken. Ha oto mu moto mu bilmem de. Ya
Ya işte oto blok koyucu falan.
Litematika kullanılabiliyor mu? Mesela bunda.
Yani
Ha tamam bir an diyecektim. O muydu? CSGO rapper. Süper hero abi.
bir daha da süper hero seçmem ama.
Pastel boya çıksın bari.
Ha,
Kahvaltı ne ya? Aç mısınız hacı?
O demek ki açlar işte, tamam, aklıma fena olmayan fikirler geliyor da hadi hayırlısı bakalım. Deneyeceğiz. Terrakota. Wool.
Bu yabancılar çay ne biliyor mu abi?
Ya bir tane fincanın içine böyle kahverengimsi bir şey yapın, anlarlar.
Çay bardağını bilmiyorlar mı?
İnce belli çay bardağını mı?
Mesela. He.
Sanmıyorum.
Çay dediğin onda içilir ya, o ne öyle.
Ya bunun daha çok İngiliz çayını bilir onlar. Biraz şey <laughs> siyasi mesaj gibi oldu da yok yani, hakikaten İngiliz çayını bilirler yani.
Ya sütlü çay.
Onlar anca İngiliz çayını içer.
Sütlü çay. Sütlü çay sence nasıldır abi?
Hiç bilmiyorum da hiç güzel bir şey gibi durmuyor. İsmi bile.
Bence de abi. Sütlü çay. Sütlü çay arkadaşlar ya.
Ha, sütlü çay arkadaşlar ya.
Sütlü çay yani. Şimdi birkaç tane adam çizen velet önüme geçecek he.
Bu iyi olmadı.
Ne oldu lan, adam mı çizdi?
Ya biz de hafif kendimizce bir göz boyama şekillerine girdik.
Aa,
Yok abi, yoksa kazanabileceğini düşünüyor musun?
yok düşünmüyorum da kazanmayı oynamıyorum ya.
Ben adımı oraya çıkartacağım.
Oy vereceklerse böyle verecekler.
Kel adam olsun ya. Şöyle olsun yoksa.
Hayır, Türk kültürünü dayatacağım. İnce belli fincan yapacağım.
Yap abi. Arkandayım. Destekliyorum.
Cam.
Destekleyeceğim. Destekleyeceğim.
Tamam. İyi güzel.
Abi ne kadar çirkin bir adam oldun sen ya.
Niye lan?
Görünce anlarsın.
Ha.
Ha, şöyle kanzi tıraşı da yapalım sana.
Kanzi tıraşı.
Şöyle bıçak, çatal, kaşık. Şöyle kaşık.
Bunlar ne yer ki? Omlet mi yer? Mesela omlet gibi bir şey.
Ya bu enayiler kahvaltıda mısır gevreği yiyor ya. <laughs> Abi.
Bu enayiler.
Mısır gevreği yiyor, kızartılmış ekmek falan. Ya kızartılmış ekmek güzel de. Bizim sofra bambaşka ya.
Şöyle sebzeli olsun.
Bizim sofra en iyi sofra.
Zofra.
Evet.
Bizim Zofra en iyidir kurban.
Kurban.
Şöyle.
Türk sofrası değil de Yunan sofrası yazsam birinci olur ama bilmiyorlar ki Yunanistan bizim yan çar sofrada. <laughs>
Yan çar şöyle. Anam bayağı süre bitmiş lan.
Hello.
Smoke yok mu?
Hello.
Cloud. İnce belli çay bardağı yapacaktım da yetişmedi.
Ben de ince belliden vazgeçtim abi. O kadar havaya girdik.
Ya aynen ya, yok yetişmez. Tamam. Aa sana kahvaltı ya, zıkkımlansın işte.
Hello.
Ya yetişmedi ya, onu koyamadım.
Al yumurta.
Bakalım.
Zeytin.
Ana lan şey menü aynı benimki olmuş.
<laughs>
Okey. Bu sefer içimden geçeni veriyorum.
Oo.
Egg dog evan.
Tamam ya.
Ne yapıyor oğlum? Ha, yumurta mı kızartıyor da?
Çok kötü bu ya. Yumurtası yumurta değil. Bu ne abi ya?
Abi. Bu ne? Silgi mi bu ne?
Report.
Report.
Ya bu da biri. Abi ben buna bilerek çok berbat diyeceğim. Halbuki çok güzel ama. Hayır. Yani hayır. İstemiyorum abi. Bu ne ya?
Abi bu CSGO rapor olduğu sürece. Ha biraz da biz de aynı boku yedik ama. Benimki yan çar gibi durmuş ya.
Okey okey.
Abi bu ne?
Abi bu ne lan?
Abi adamın kolu kopmuş, yemeğe mi uzanıyor?
Ya adam çizmemiş, adam görünmüyor. Ya, abi su adamın sofrası bu.
Fena değil hadi M olsun.
Hmm.
Ya üf. Çok affedersin.
Bok mu yiyorsunuz kahvaltıda ya?
Abi onu yiyecektim ya. Bir sıçtığı boku kızartıyor gibi duruyor. Ama adamın tabağa tenezzül etmemiş yumurta için.
Bu yumurta mı şimdi?
Kırmış. Orada yiyor.
Bu ne ya hakikaten? Ama yumurtayı o bal bloğundan yapmak.
Abi Legendary versene buna. Beni dinle, Legendary ver. Protesto oyu anasını satayım.
Legendary. Legendary veriyorum. Beyler Legendary. Çatalını sikeyim senin ya. Çok berbat.
Ya bu fena değil, hadi bunu da meh.
Abi çatal var, tabak var, yumurta mı ya?
Sen niye süper pup veriyorsun lan her şeye demiş.
Veririm. Allah Allah.
<laughs> Git bir iş bul ası seni şey demişti. Ana ikinci olmuşum. Sana oğlum bu ne kıskanıyor falan diyor. Ne iğrenç herif bunlar anasını satayım.
Ok.
Ha, devam edelim mi?
Gel bir el daha ya. 23 dakika olmuş.
Bir el daha ama burada atmayalım ya. Ben bu adamın olduğu şeyde oynamak istemiyorum.
Aynen abi bu ne ya?
Hayır bir de yani o kadar güzel yapı yaptım, niye süper pup veriyorsun? Ha, kıskandın bence falan demiş.
Yahu sana ne ama? Aa, ben belki minimal yapıları seviyorum. Gerizekalıya bak ya. Videoda olmasam daha çok söverdim de.
Aman kafana satayım, adam şey hayatını büyük battle'a adamış.
Dal yarak.
Abi.
Ve her el birinci olmak da sıkar mı? Sıkar ya.
Ya hayır yapsın yapsın da ne bileyim ya.
Her el birincisin.
Ben daha çok oy veren adama kızıyorum yani. Kahvaltısı kahvaltı değil. Tam benimki de değil. Benim de ikinci olmam saçma bu arada. Ya ben itiraf ediyorum.
Sana
Akvaryum abi mükemmel yapı. Best şey ever. Yine kahvaltıdan daha iyi en azından. Orada vereceğim de bir dakika, etrafa çay döküldü.
abi adam yine. Ada arkadaşlar adam her gün düzenli olarak çay döküyor klavyeye.
Ben yok klavyeye değil.
Ha bu sefer klavye kurtuldu.
Ya heh, tamam.
Ama yarın
Ama yarın için hiçbir şeye söz veremem. Ben 1-0 geriden başladım resmen bu arada. Hadi bakalım hayırlısı. Akvaryum nasıl yapacağım oğlum ben ya?
benim aklıma çok iyi bir fikir geldi. Ama var ya süremi aşırı hızlı şey yapmam. Hani aşırı hızlı yapmam lazım. Çünkü yetmez.
Aha.
Abi nasıl?
Abi.
Hamsi akvaryumu. Şuraya da horon tekipen hamsiler yaptım ama hiç olmadı.
Güzel olmuş, güzel güzel.
Ya şey meh verdi herif.
Abi nasıl?
Bakayım.
Bak bence birinciyim bu yapıyla.
Hadi okey.
Diğer herkes camın içine su koyup böyle balık çizecek ve hiçbir bok gözükmeyecek ama o en mantıklısıydı.
Ben hamsi yaptım. Çok mantıklı ya hamsiyi akvaryuma koymak.
Of, hamsi olsa da yesek ya.
Abi balığa bakar mısın?
Canımızı çektirdin ya. Her şeyimize bak. Solucan koymuşum.
Fena değilmiş.
Hadi birincilik geliyor arkadaşlar. Böyle devam ederse birinciyim. Ya bu ne ya?
Tikito Blitz.
Balığa bak.
Yalnız balıklar ölmüş, su yüzeyine çıkmış hepsi.
Aynen ya, o tipe bak.
Abi.
Hacı içinde balık.
İşte Legendary verebileceğim bir yapı.
Hani balık?
Hı.
Akvaryum yapmış bırakmış. Ya bu ne, içi gözükmüyor bunun. Abi birinci.
Aa, oley 7.
Arkadaşlar.
oldu.
Şunu kapak fotoğrafı yaparım. Birinciyiz. İşte bu.
Güzel lan, ikimiz de birinci olduk ilk elden. İlk bölümde.
Ya video 31 dakika olmuş. 32 oldu hatta.
Tam yeteri kadar şey. Bizden bu kadar o zaman.
Bize bu kadar. Birinci olduk. Zirvede bırakıyoruz.
Ya aynen. Bu kadar o zaman, görüşürüz.
Heh. Hadi hadi.
Hadi yeter ya.
Hadi hadi yeter ya.